Karnabahardan güzel bir tarifim var. Önce ocakta başlayacak, fırında bitecek. Yemeğim çok lezzetli olacak. Emin olun, çocuklarınız karnabahar yemiyorsa bu tariften sonra karnabahar yemeye başlayacaklar. İşleme hemen ne yapıyoruz? Ee, karnabaharlarımızı ayıtlayarak başlıyoruz. Şöyle bir koparacağız. Elimizle kırarak şöyle atacağız içine. Bu tabi e, karnabahar ne yemek yapacaksak ona göre e, elimizle kırma işlemi değişir. Diyelim ki karnabahar kızartma yapacağız, tava yapacağız, o tür şeyleri de elimizle kıracağız. Diğerlerini yaparsak e, bıçakla da e, ayıtlayabiliriz. Elimden geldiği kadar kış sebzeleriyle size değişik yemekler çekmeye çalışıyorum. Hep aynı yemeklerin üzerinde dönüp kalmayın diye. Karnabaharlarımız hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Kaynayan suyumuza şöyle bir limon sıkıyoruz. Bu limon e, karnabaharlarımız pişse de e, şey görüntüsü verir. Çiğ görüntüsü verir. E, fazla dağılma yapmaz. Az bir de tuz atıyoruz. Karnabaharlarımızı içine dolduracağız. Ortalama e, yirmi dakika bunun haşlanmasını bekleyeceğiz. Soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz. Soğanlarımız slice olacak. Çok fazla ince olmayacak. İnce olmayacak ki yemeğin içinde karnabaharla uyum sağlasın. Tabii ki her zamanki gibi soğanımız bol olacak. İçine bir diş de sarımsak veriyorum. Ee, bu tabandan aroma kokusu için. Asıl lezzet aşamasında olan e, sarımsağı daha sonra kullanacağım. İnşallah yazın e, biraz kapya biber difrize atmışsınızdır. Varsa bu kapya biberi benim yapacağım şekilde dondan yemeğe e, atabilirsiniz. Hangi aşamada? Salça aşamasında yemeğe dondan atacaksınız. Daha önce atarsanız e, çamur gibi olur. Karnabaharımız haşlanırken e, ne yapıyoruz? Soğanlarımızı, biberlerimizi alıp ocağın başına geçiyoruz. Karnabaharın birini hemen şöyle gösteriyorum. Dışı çiğ gibi görünse de bunun içi pişmiştir. Sadece bu limonla e, tuzun etkisinden e, dolayı böyle çiğ gibi. Ben şöyle parça kopardayım göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altını kapatıyoruz. Soğutma işlemine geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Şöyle bir yarım fincan civarında sıvı yağ ilave ediyoruz. Sarımsaklı soğanımızı atıyoruz. İçinde sarımsağımız da var bunun. Soğanımızı kavurma işlemine başlıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi soğanlarımız karamelize olmaya başladı. Hemen kıymasını atıyoruz. Ortalama yetmiş seksen gram civarında. Elinizde varsa tabii ki daha fazla atın, daha lezzetli olur. Ne kadar kıymayı bol atarsan yemeğin o kadar daha lezzetli olur. Tercih size kalmış. Kıymamızı güzelce dağıta dağıta kavurdu. Sıra geldi salçasını ilave etmeye. Bir yemek kaşığı domates salçası. Şimdi salçayı da iyice bir kavuracağız ki midemizde yanma ekşime yapmasın diye. İçine biberlerimizi katıyoruz. Derin dondurucuda daha önceden sakladığınız don biber varsa yazın elli kere değil beş yüz kere söylemiştim. Hemen bu aşamada o don biberleri katacağınız, salçayla buluşturacağınız. Lezzetinde en ufak bir kaybolma olmaz. İnşallah yazdan iki lira üç lirayken almışsınızdır. Şimdi kilosu dokuz lira olmuş. Burada karnabaharın kendi suyu var. Tamamen tercih sizin. Ee, bunu ben e, vitaminci arkadaşlar için katıyorum. Bazen tepki gösteriyor. Usta karnabaharın suyunu işte çöpe attın, e, hiç ettin diyorlar. Ben de onlara karşı e, ayıp olmasın diye karnabaharın suyunu da koyduğumu gösteriyorum. Normalde karnabaharın suyunu kullanmam. E, sebebi ise e, yemeğe ağır gelir karnabaharın suyunun e, kokusu. Ondan dolayı e, çok tercih etmiyorum. Sadece takipçi arkadaşlarım bazıları söylediğinden dolayı e, az bir suyunu kullanmak zorunda kaldım. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Sosumuz iyice kaynadı. Belli bir yoğunluğa ulaştı. Tuzunu atıyoruz. Kimyon, karabiber, pul biber. Kimyonu mutlaka atın. E, kimyonu öneriyorum ben bu yemekte. Sosumuz hazır. Sıra geldi karnabaharla buluşturmaya. Hemen şöyle karnabaharları borcamımızın dibine boşaltıyoruz. Karnabaharlarımız ne kadar ufak olursa e, lezzet o kadar daha çok işler içine. İçinde çok büyük olanlar varsa şöyle gördüğünüz gibi bunları ikiye üçe bölelim. Lezzetin daha çok işlemesi için. Hemen şöyle sosumuzu üstüne dökmeye başladık. Ee, daha önce de söylediğim gibi ne kadar bol soğan kullanırsanız, e, malzeme kullanırsanız o kadar lezzetli olur.
Sos her tarafına işlesin diye ne yapıyoruz? Kepçeyle döküyoruz ki. Ee, öbür türlü tavayla dökmeye kalksak ne olacak? Paldır küldür. Yarısı soslu, yarısı sossuz olacak. Şöyle her tarafına bir yayalım. Fırınımız iki yüz derecede bizi bekliyor. Tabi bu burada bitmiyor. Niye bitmiyor? Bunun üzerine lezzet patlaması olması için şöyle bir dövülmüş sarımsak serpiyorum. Sarımsaklar fırında yandığı zaman inanılmaz derecede bir lezzet koku verecek. iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Üstündeki domates, biberler yanana kadar. Kapağımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi karnabahar musakkalarımız oldu. Sunuma geçiyoruz. Karnabaharımız bu. Şöyle gördüğünüz gibi de e, tartışmasız bir lezzeti var. Kesinlikle tavsiye ederim. Elimden geldiği kadar kışlık sebzelerden size nasıl çeşit çoğaltabilirim, nasıl ucuz yemekler yapabilirim onun peşindeyim. Gerçi bu biraz ucuz, e, ucuz olmadı. İçinde yüz gram kıyma var ama hakkınızı helal edin. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. E, o da benim e, e, sevincim olsun. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.